Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben hemşire Hasan Şahin. Ee, bugün bu e, videoyu Maçka Büyük Sümele e, Oteli'nden çekiyoruz. E, dün Giresun'dan e, yola çıktık. E, rotamız Trabzon, işte Sümele Manastırı e, diye devam etti e, bu turda. Yarın artık e, şeyi Uzungöl'ü vesaireyi gezeceğiz. Ben bugünkü olanları anlatayım. Sümele'den çıktık yola. Fındık Durağı diye bir yer var. Şöyle Uğurcan Bey sağ olsun bize yardımcı oldu. Ee, oradan şöyle üzerinde Trabzon yazan güzel bir bardak aldık. Ee, Giresun'dan çıkmadan önce yine şöyle güzel bir e, ne, ne derler buna, şişe aldık. Geçen de yine şişe almıştım ama onda Giresun e, Ordu yazıyordu. Bunlar da Trabzon yazıyor. O yüzden göstereyim dedim. Artı bir de e, magnetimizi aldık. Fındık Durağı e, yazan e, yere gittiğimizde e, orijinal e, ve taze fındık satıyorlar. Artı böyle hediyelik eşya satıyorlar. Uğurcan Bey e, Hemşire Hasan Şahin YouTube kanalına geldik dersen sizlere yardımcı olacağını söyledi. Bir tane bir bilgi öğrendik. E, doğru mu bilmiyorum. E, Giresunlarla Ordulular Giresun Ordu Havalimanı için kavga ediyorlarmış. Giresunlar bize ait diyormuş, Ordular ise bize ait diyormuş. Ee, böyle bir şey öğrendik. üç tane Ayasofya olduğunu öğrendim. Cahilliğimi mazur görün, ben bilmiyordum açıkçası. Ben bir İstanbul'dakini sanıyordum. Meğer Trabzon'da da varmış. Trabzon'daki e, Ayasofya Camii'nde gezdik ama kapalı olduğu için e, maalesef göremedik. Sadece dışarıdan bir fotoğraf çektik. E, Sümele'yi yine gezemedik. E, Sümele iki bin on beşte tadilata başladı ama yıl iki bin yirmi oldu. Hala bitiremediler. Hala deli gibi e, tadilatlar, e, restorasyonlar devam ediyor ama biraz uzadığını düşünüyor herkes. E, çünkü tura katıldık. Sümele'yi gezemiyoruz. Batum'u gezemiyoruz. Öyle sıkıntılar var. İşin en garip olayı Sümele Manastırı'ndaki çalışan e, görevlilerin birçoğu maske takmıyor. Bize tak diyorlar ama beyefendiler takmıyor. Biz tak dediğimizde de biz koronayı geçirdik diyorlar. Bir de böyle bir savunmalar var. Özellikle oradaki güvenlik görevlisinin. Garip. Ee, ne oldu? Sonra Sera Gölü diye bir yer var. Orada e, Akçaabat köftesi yedik. Ciddi anlamda güzel. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Ha, Sümele Manastırı'nda şöyle bir olay karşımıza geldi. Geçen videoda işte biraz öğretmenlere karşı e, kötü düşündüğümü düşünenler olabilir. Söylediğimi düşünenler olabilir. Tamamen e, yanlış anlaşılma. Öğretmenler başımızın tacıdır. Biz öğretmenlere karşı bir şeyimiz yok. Sadece sisteme karşı bir şeyimiz var. E, öğretmenlere birçok e, şeylerde, kurumlarda kolaylık tanınıyor. İşte trene biniyor öğretmen diye daha az ücret veriyor ya da müzelerde de para vermiyorlar. Biz sadece bunların sağlıkçılar içinde olmasını istiyoruz. Yoksa bizim tutup da öğretmenlerle bir kavgamız, dövüşümüz yok. Onlar başımızın tacı. Dün arkeoloji müzesine gittik. Onlar para vermedi, gene biz verdik. Tamam, yapacak bir şey yok dedik. Sümele'ye geldik. Güya Sümele e, Manastırı'na gezeceğiz. Yarım yamalak zaten. Yine öğretmenlerden para almadılar. Yine biz sağlıkçılardan para aldılar. Anlamıyorum yani, biz insanların hayatını kurtarıyoruz. Ee, birçok şey bize ücretli. Ama öğretmenlerimiz, onlar da başımızın tacı ama onlara ücret, ücretsiz. Sadece biz buna biraz moralimiz bozuluyor. Ee, şu an Maçka Büyük Sümele e, otelindeyiz ama otel çok kötü. Yani ama otelde bu yerdeki de en iyi otel burasıymış güya. O yüzden buraya geldik. Ee, daha gezimiz bitmedi. Yarın e, şeye gideceğiz. Trabzon'un gezmediğimiz e, yerlerine gideceğiz. Uzungöl'e, Zilkale'ye vesaireye gideceğiz. Ama bugünkü videomu çekeyim dedim. E, en önemlisi de şu aldığım hediyeler beni e, mutlu etti. Fındık Durağı'ndan Uğurcan Bey'e gittiğiniz vakit, durduğunuz vakit bizi Hemşire Hasan Şahin Bey YouTube kanalından gönderdik, e, geldik derseniz onlar size yardımcı olur.
Dedim ya kapalı. Ama o Ayasofya'yı o hanedanlık döneminde
En önemli şeyi unuttum. Biz Atatürk Köşkü'ne de gittik. Atatürk Köşkü de ciddi anlamda çok güzel bir yer. Benim e, gerçekten hoşuma gitti. E, iç kısmını ve dış kısmının videosunu çektim. E, onu sizlere paylaşacağım. Atatürk Köşkü'nün tam karşısında e, bir tane kuyumcu, sarrafçı gibi bir küçük bir esnaf grubu var. Orada ise Trabzon'a ait takılar var. İşte Trabzon burması, hatta yazmıştım buraya Şems, Pandora diye e, takı çeşitleri var. Oradan da yine alışveriş yapabilirsiniz. Hemşire Hasan Şahin YouTube kanalından geldim derseniz indirim yapacaklarını söylediler. E, bunu söylemeyi unutmuştum. Kesinlikle Sera Gölü'ne gidin. Fındık Durağı'nda uğrayın. Özellikle Sera Gölü'ndeki o kahvaltıyı kaçırmayın. Hepsinin videosunu tek tek arkasına, e, bu konuşmanın arkasına ekleyeceğim.
Turşu kavurması bu. Kavurması. Bu da. Yani kimisi taze fasulyeden yapıyor, kimisi lahanadan yapıyor. Yöreye göre değişiyor. Birazcık tabii tuzludur tat olarak ama güzel. Dün şeyde termede getirdik abi.
Yemek yemeden şuraya.
Bahsetmiş olduğum gümüşü bu şekilde esas has şeyi bu, modeli bu.
Adı neydi?
Şems yani.
Şems, güneş anlamına geliyor bu.
Güneş
Şimdi sizlere bunun
Hem broş olarak kullanabilirsiniz. Ve ayrıyetten de şu şekilde farklı modellerde bileklik modellerimiz bulunmaktadır. Bununla ilgili çeşitlerimizi ileride sağ bankoda görebilirsiniz.
Hı hı.
Diğer bir işçiliğimiz ise Trabzon hasır. Trabzon hasır düz ve oksit, oksitli taşlı başlıklı olmak üzere iki şekilde üretim yapılmaktadır. Ee, gümüş tellerimizi Trabzon ev hanımlarına vererek evlerinde şu bileziğin şu kısımlarını e, bir hafta bir süre kısmında ördükten sonra atölyeye gelip toka ve kilit kısımları yapıldıktan sonra bununla ilgili kolye, küpe, yüzük gibi e, çeşitler üretilmektedir. Hasır bileziklerimiz beş sıradan başlayıp yirmi bir sıra arasında ölçülerde üretilmektedir.
Ve geldik en önemli ve en zor işçiliğimiz kazaziye. Kazaziye şu şekilde gördüğünüz gibi bin ayar saf gümüş, yani saç teli inceliğinde bu sekiz mikrona kadar inceltiliyor. İnceltilen bu telimizi özel bir çıtlıkta ipek telin üzerine hiç aralık vermeden sıkı bir şekilde, bakın gösteriyorum şimdi, altı ipek tel, üstü az önce gösterdiğim bin ayar saf gümüş. Görebildiniz mi efendim?
Hmm.
Elde edilen bu iplikle beraber şu kolyede gördüğünüz toplar, zincirler, ara parçalar hepsi ayrı ayrı tek tek iğneyle elde örüldükten sonra yine iğneyle birbirine monte ediliyor. Şöyle küçük bir topta yirmi altı metre az önce gösterdiğim gümüş telden ve, e, yapım süresi bir saat. E, şöyle bir kolyenin ise bir haftalık yapım süresi bulunmaktadır. Bununla ilgili farklı şöyle gerdanlık modellerimiz, daha küçük bir şey almak isterseniz kolye, küpe ve zincirden oluşan mini setlerimiz bulunmaktadır.
Hmm.
Ve son olarak bileklik modellerimiz var ve bunların hepsinin anlamları, bunları size açıklayacağım. Bu elimdeki şems, yani güneşi temsil ediyor. Bu bağlılık motifimiz.
Güzel.
Bu sonsuzluk motifimiz.
Güzelmiş.
Bu hepimize lazım olan sağlık ve mutluluk motifimiz. Bu Pandora.
Açtırma bana pencere.
Ve son olarak da ipek kozası anlamına gelen motifimizi gösteriyorum. Ürünlerimizin üzerinde etiket fiyatlarımız yazılıdır.
Hmm.
Etiket fiyatına dört taksit veya tek çekim yapabiliyoruz. Nakit alışverişlerimizde ise gruba özel yüzde onluk indirimimiz var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben
İğneyle hepsi. Ama şey, daha uygun olan.